ikiye geldi. Kroll hızlı bir şekilde P-Score'un garantisini de aldı.
Enjoy de cevap verdi.
Evet, Kairos da yerde söylediğin gibi Saviour'ı da düşürecekler. Kroll burada ikiye bir bir pozisyonda kalmış gibi gözüküyor rakiplerine karşı. Enjoy biraz daha geride şu anda. Aid'ini kullanmak için biraz daha vakti olacakmış gibi son H P'de basmayınca şu anda bir şekilde oldu. Hızlı bir şekilde skor garantisi de çekiliyor burada Savior'ın skorunun ve Kroll'un artık burada ikiye bir durumu oynaması lazım. Son H P'yi düşürmeyi başardı. Enjoy artık rakibinin yerinden haberdar. Hızlı bir şekilde burada mermilerini değiştirdi ve biraz daha oyun şansına sahip olacakmış gibi gözüküyor. Savian burada bilgileri vermek istiyor. Enjoy'un üstüne doğru basan bir Kroll var. Yarı cana kadar düşürdü onu artık. Biraz da yükseklik avantajını alıp artık burada pozisyonu bitirmek istiyor Kroll ama istediği o son mermiler bir türlü gelmedi. Rakibi şimdi karşısına geldi ama çok iyi oyun geliyor Beşiktaş Espor. Bir şekilde burada Zwolf alana girmeyi başardı. Duvar arkasında iki ismin olduğunda, pardon bir isim var.
Yakalanacak galiba.
Yakalanabilir. Hayır, ses vermedi ve burada Lost'u avlıyor olacak vektörüyle beraber. Wolf karşısına çıkan bir isim daha olacak. Kyle. Yerdeki isim zaten şu anda artık Natix'in alınması durumunda işler bitebilir diye düşünüyorum.
Rom çok iyi vurdu. Rom çok iyi vurdu.
Kesinlikle öyle. Burada çok iyi fırsat yaratıldı ama Rom'da düşürülecek. Birebir bir pozisyona doğru geçiş yapıyor olacağız. Natix ve Zwolf arasında şimdi güzel bir şekilde burada Zwolf görecek.
Harika headshot.
Mükemmel bir headshot'la rakibinin eight basmak zorunda bıraktı. Şimdi bu açıklıktan faydalanıp üstüne basmak istiyor. Şimdi mermiler geldi. Zwolf denemelerini yapıyor ama hayır, Natix bir kez daha yere yatmayı tercih etti. Vektörüne döndü ve oyunu bitirmeyi başaracak burada Zwolf. Değil, çok hızlı bir şekilde eksildik. yirmi oyuncu ve sekiz takıma kadar. Hatta on sekiz oyuncu ve yediye düştük.
Aynen öyle. Şu an gene hala eksilmeye devam ediyor ki şu an gene yeni alanı da S M B'ye doğru attı. Ee, onun ön tarafı yani çok düzlük, hiç engebeli bir arazi yok.
Uuu, uuu, uf, bu bomba son bomba çok can yakacak burada gibi gözüküyor ama hayır. Arabada mı kaldı acaba? Bir de üstüne Natix e, aid'ini basmayı başardı. Şimdi Beast'ten bir bomba denemesi daha, bir oyuncuyu bitirecek. İkincisini düşürecek. Hayır, ikisini de bitirmeyi başarmış ve burada Beast'ten bahsetmiştik.
Latix kaldı.
Bekliyor olacaklar.
Tavuğun of, sert geldiler.
Oo, oo, ne kadar net girdiler bu arada. Silas karşılıklı S M kadrosuna öyle bir kafa geldi ki burada şu anda. Hem dört kişi ayakta kalmayı başardılar hem de günün en formda ismini haritanın dışına itmeyi başaracaklar. Beast ve Jetkill'den gayet net bir yardım geldi. Savian'a doğru atılmış bir bomba daha var. Güzel zamanlanmışsa oldukça baş ağrıtabilir ve evet. Beast harika bir bomba göndermiş oraya doğru. Şimdi bir diğer rakibin üstüne doğru daha gidecek ve Tommy Gun'la inanılmaz iyi bir sprey geliyor. Beast durdurulamıyor şu anda. İki skoru da çekmeyi başaracak.